Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Zambiya vizesi videomuza hoş geldiniz. Zambiya vize ücretleri: Tek girişlik turistik vize 50 euro, çok girişli turistik vize 80 euro, tek girişli ticari vize 50 euro, çok girişli ticari vize 50 euro olarak belirlenmiştir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info@visacenter.com.tr ve +90 850 307 96 81 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.